Selam YouTube'cu dostum. Biz yayındakilerle şu anda bunu canlı izliyorken sen istediğin her an, istediğin saatte izleme hakkına sahipsin. Bu ayrıcalığı unutma sakın ve hemen kanala abone ol. Görüşmek üzere. Evet. Haydi bakalım.
Las Vegas'ın altında yaklaşık 320 kilometrelik bir tünel ağı bulunuyor. Ve bu tünellerin içinde köstebek insanlar olarak bilinen bir topluluk yaşıyor.
Bir tünelden çıkıp gün ışığı görmemiş biriyle karşılaşmak istediğimden emin değilim. Medeni olmayabilirler. Bu tüneller 7 kat aşağıya kadar iniyor.
El feneri olan var mı?
İnsanlar burada griye dönüyor. Hiç gün ışığı görmemiş ve asla görmeyecek insanlar var.
Şehir lüks otelleri, kumarhaneleri ve sonsuz eğlencesiyle göz
Allah Allah. Las Vegas mı?
kamaştırıyor. Her yıl milyonlarca insan Las Vegas'ı ziyaret ediyor. Ama çoğu bu çöl cennetinin hemen altında ne olduğunu bilmiyor. Bitmek bilmeyen karanlık insanların düşünme ve davranış biçimini etkiliyor.
Kafamdan silahla vuruldum.
Tam şu an olduğumuz yerde dün gece biri can verdi.
Aralarında bu karanlık dünyada doğanlar bile var. Bu insanların bir kimlikleri yok ve kanundan uzak durmak
Korkunç bir video mu?
Efendim?
Korkunç bir video mu?
Korkunç bir video değil. Gerçek bir şey işte. Yani Las Vegas'ta bu yerin altında yaşayan insanlarla bir belgesel türevinde bir şey çekmiş Ruhi.
Ha tamam. Tamam. Şu sıralar...
Evet.
Ha söyle. Sen söyle sen.
Sen söylesen. Şu sıralar.
Şu sıralar çok garip kabuslar görüyorum da. O yüzden.
Yok o tarz bir şey değil.
Okey tamam.
için bu tünellerde saklanıyorlar.
Polis telsizleri ve diğer cihazlar burada çalışmaz.
Bu gördüğünüz Las Vegas'taki tünellerin haritası. Bu tünel sisteminin içinde yaklaşık 1500 kişi yaşıyor.
Tünellerin mahalleler, sokaklar gibi kendi isimleri var değil mi?
Evet.
Şehrin yüzeyindeki herkes yer altında neler olup bittiğinden habersiz. Birbirine bağlı birçok tünelden oluşan bu sistemin içine dalmak üzereyiz. Tünel halkının hayatlarını inşa ettiği karanlıklara inme zamanı.
Bu nalokson, bir çeşit burun spreyi. Yasa dışı madde kullanımı nedeniyle bilinci kapanmış birini görürsen bununla onu hayata döndürebilirsin. Çıkarıp burnuna sıkıyorsun.
Rob olmadan buraya öylece giremeyiz. O bu
Ha bu şey. Bu Alper'in videoda da bu muhabbet vardı.
tünellerde tam 5 yıl yaşamış. Giriş insanların girmesini ve sel sırasında çöplerin içeri dolmasını engellemek için metal çubuklarla kapatılmış. Tünellerde bugüne kadar başına gelen en kötü şey neydi?
Birkaç yıl önceki sel felaketi. İki arkadaşımı kaybettim. Tünelde boğuldular.
Las Vegas'ın zemini son derece sert olduğundan yağmur suyu normalde olduğu gibi toprağa sızamıyor. Sokaklarda su baskınlarını önlemek için suyu şehrin altına yönlendiren bu tüneller inşa edildi. Yağmur yağdığında su doğrudan bu tünellere akıyor. Şehirde hava güneşli olsa bile 25 kilometre uzaktaki dağlarda oluşan bir fırtına birkaç dakika içinde ve beklenmedik şekilde bu tünellerin dolup taşmasına neden oluyor. Her ani sel felaketinde bu devasa yeraltı şehrindeki insanlar boğularak hayatını kaybediyor. Her yer çöp içinde.
Korkunç ya.
İlk olarak Nate ile karşılaştık. Tünele girmememiz için bizi uyardı.
Tünelin derin kısımlarından uzak duruyorum.
Neden?
Bilinmezlik yüzünden. Aşağıda neler olduğunu kestiremiyorum. Tüneller giderek alçalıp daralıyor. En son emekleyerek ilerleyebiliyorsun. Bildiğim kadarıyla bu tüneller 7 kat derine iniyor. Herkes orada olabilir. Kaçırılabilirsin, öldürülebilirsin, hatta rehin tutulabilir ya da diri diri yakılabilirsin.
Toby içerideki tehlikelerin bir kısmıyla yüzleşmiş.
Karanlığın içindeyim. Anlıyor musun? Kapkaranlık.
Tünellerde şu ana dek başınıza gelen en kötü olay neydi?
Bir keresinde saldırıya uğradım. 3 kişiydiler. Adamlardan biri elinde kocaman bir palayla benim bölgeme girdi. Grubun lideriydi. Neyse ki bir sepet buldum ve içine birkaç çubuk saplayarak küçük bir molotof kokteyli yaptım. Beni kurtaran tek şey o oldu.
Vay arkadaş.
Kimse var mı?
Şu an başkasının bölgesine giriyoruz.
Kimse yok mu?
Harbi tembih Ark Raiders gibi ha.
Kanka gerçekten gözümde canlanıyor biliyor musun?
Her şey yolunda mı?
Muhtemelen bir maddenin etkisi altında olan yerdeki kadın nalokson istedi.
Eğer yolu biliyorsan hiç yüzeye çıkmadan sadece yeraltı tünellerini kullanarak şehrin bir ucundan diğerine kadar ilerleyebilirsin. Tünel sistemini gerçekten iyi tanıyan biri.
Aha loot.
Aha lootla.
<laughs> Aldım.
Ara ara.
İşlemci, hasarlı ısı emici.
O
Yanmış anakart.
İçin bu mümkün. Hepsi birbirine bağlı.
Birer geçit gibi.
Genel olarak öyle.
Bu labirent ilk bakışta bir ev gibi görünmeyebilir. Ancak birinin alanına habersizce adım atarsak başımıza büyük iş alabiliriz. Tünel sakinlerinin çoğunun bir silahı var ve kullanmaya çekinmiyor. Araba seslerini duyabiliyorum.
Duyuluyor.
İnanılmaz.
Şu anda şehrin tam ortasındayız. Yer altında yaşayan insanların üzerinden arabalarıyla geçiyorlar.
Gün ışığının girdiği nadir noktalardan birindeyiz. İşte şehir.
Oha abi, bir şey diyeyim mi sana?
Onların bir parçası olmadı.
De bakalım.
Bu tünelleri ezberlemek çok iyi. Mesela yolun kenarına çektin arabayı, alttan bir tünelden girdin, direkt AVM'nin önündesin mesela. Yolu kısalttın. Bunları öğrenmek lazım aslında.
Yani
Okey.
nasıl lan anlamadım.
Abi mesela şuradan mesela önünde araba geçiyor ya.
Evet.
Sağa çektin arabayla tünele girdin.
Evet.
İki adım attın. Bir anda o tüneli öğrendiğin için istediğin yere gidersin yani.
Ha.
Kolayca.
Yani o arabayı durdurduktan sonra oraya giriyorsun.
Heh.
Sonra AVM'nin önündeki yerden aşağıdan tünelden gidip oradan çıkıyorsun.
Yayan. Evet.
O arada vurulmazsan silahlarla başkasının yerine girdiğin için.
Kanka PUBG oynadığımızı düşün.
Evet.
Tamam mı? High tier bir loot var orada. Gizli kapı var.
Heh.
Artık o gizli kapıyı öğreniyorsun. Artık oradan giriyorsun.
Evet.
Kanka.
Heh.
Evet.
Yalnızca yer altından izleyebildikleri bir hayat. Adeta her şeyi gizleyen bir illüzyon. Sadece birkaç adım sonra meşhur Caesars Palace Oteli'ni gördük. Yukarıda kumarhaneler yılda 15 milyon dolar kazanıyorken aşağıda insanlar adeta şehrin ölüm tuzaklarında yaşıyor.
Yılda 15 milyon dolar mı? Az bence. O Las Vegas'taki ünlü bir yerden bahsediyorsa yılda 15 milyon dolardan çok daha fazla kazanıyordur.
Oteller günde 2 kez filtreleme sistemlerindeki atık suyu boşaltıyor. Bu yüzden uzun zamandır yağmur yağmamış olsa bile her yer ıslak.
Gerçekten, gerçekten kötü kokuyor. Bazı tünellerde şehirdeki drenaj sisteminden su akıyor ve bu suyu duş almak için kullananlar oluyor. Burada birçok tünel var. Rehbersiz buraya asla gelemezdik. Yanlış yere saparsan kaybolursun. Birisi buraya huzur içinde yat yazan bir not ve haç bırakmış. Görünüşe göre tam bu noktada biri hayatını kaybetmiş. Bir sürü bisiklet var.
Bisiklet toplayıp satıyor olabilirler.
Oh.
Burada bisiklet sahibi olmak, araba sahibi olmak gibi bir şey.
Aa evet lan. Bisikletle vallahi iyi takılırsın burada.
Eğer bisikletin yoksa sürekli karanlıkta yürümek zorunda kalırsın ve bu tam bir kabus.
Tünellerde yürümek çok zaman alıyor olmalı.
Kesinlikle. Ben 2,5 yıl hiç el feneri kullanmadan bu tünellerde yaşadım.
El feneri olmadan tünellerde nasıl yolunu buluyordun?
Elimi böyle duvara dayayıp yürüyordum. Yolu ezbere giderim. Tıpkı insanın kendi evinde olduğu gibi.
Tony sen misin?
Evet.
Tünelde yankılanan sesler ürperticiydi. Tüylerimi diken diken eden bu nemli ve karanlık tünel bazı insanların kendini en güvende hissedip yaşadığı yer. İşte burada. İlk bakışta koca bir yığın gibi gözükebilir ama Tony için her eşya verdiği mücadele için önemli.
6 yıldır bu tünellerde yaşıyorum. Eskiden burada gerçekten iyi insanlar vardı. Bir topluluk gibi hissederdik. Herkes birbirini kollar.
Ben de onu diyecektim. Diyor ya mesela 3 kişi bana saldırdı, şöyle oldu böyle oldu. 1500 kişi yaşıyor dediler. Benim kafamda şey gibi canlandı hani bu aşağıda yaşayan tayfa birbirini tanıyor, koruyor, kolluyor falan öyle bir şeymiş gibi. Ama o da eskidenmiş.
Ama şimdi kendisinden başka kimseyi umursamayan kabadayılar türedi. Şuradaki dangalak sırf kendisini ispatlamak için tüneli ateşe verdi.
Yangın Tony'ye zarar vermedi ancak tek dostu olan kedisinin canına mal oluyordu.
Kedim burnunun ucundan kuyruğunun ucuna kadar yandı. 5 gün geçti. Neyse ki hala hayatta. Şükürler olsun.
Tuvalet işini burada nasıl hallediyorsunuz?
Tuvalet için belirli yerlerimiz var. 20 litrelik bir kovanın içine poşet koyarak ihtiyacımızı görüyoruz. O kadar.
Kendini 5 yıl sonra nerede görüyorsun?
Muhtemelen tam burada. Ama dilerim olmam.
Hayatımın geri kalanını tünelde geçirmeyi düşünmüyorum. Artık 57 yaşındayım. Yaşlandım.
Bize 10 dakika kadar eşlik ettikten sonra Tony kendi yerine geri dönmek istediği için ayrıldı. Ona bir haftalık erzak bıraktık ve tünelin derinliklerine doğru ilerlemeye devam ettik.
Burada her an her şey olabilir. Biri kafasını esip tünele girebilir ve seni gasp edebilir. Eşyalarını çalabilir ya da sana saldırabilir ve sonra ortadan
Abi beni çok geriyor ya bu abi. Korku filmi de oynayacak bir tipi var yani.
kaybolur gider. Kim nereden bilebilir ki? Sokakta başına gelmesiyle aynı şey değil. O zaman belki biri görür, polis çağırır.
Abi bu abi yaptıklarını anlatıyormuş gibi ya.
Ama burası bambaşka bir dünya. 2 saat sonra tekin olmayan biri çıkıp gelirse burayı cehenneme çevirebilir.
Tünelin derinliklerine ilerledikçe ileride neyle karşılaşacağımıza dair fikrimiz giderek azalıyor. Bu zorlu koşullarda tünel sakinleri yemeklerini pişirmek için alüminyumdan tava yapıp el dezenfektanını ısı kaynağı olarak kullanıyor.
Olacak iş değil ya.
İleride yankılanan bir sesi takip ettik. Burada bir sürü fare var.
Evet, bir sürüler.
İleride yankılanan bir sesi takip ettik.
Ben kafadan çatlak biriyim. Vegas'a annemi ziyarete geldim. Sonra birine aşık oldum ve kendimizi burada bulduk. Bu insanlar ailem.
Ne kadar zamandır buradasınız?
Yaklaşık 5 yıldır.
Burada kalmayı daha ne kadar planlıyorsunuz?
En azından bugün, daha ilerisini pek planlamıyorum.
Tünellerdeki en kötü şey nedir?
Muhtemelen tesisat eksikliği. Bir de bazen karanlık zorlayabiliyor.
Buralarda fare mare yok mu ya? Tünellerde. Cidden en büyük eksiklik tesisat eksikliği olamaz yani.
Öylece karanlıkta oturamıyorum. Çocuk gibi panikliyorum.
Ha pardon, duymadım.
Karanlık ışığın yokluğu olmanın ötesinde burada adeta insanı sarıp sarmalayan ve dünyadan silen bir varlık gibi. Tünel insanları hayatta kalmak için ya çalıyor ya da çöpleri karıştırıyor. Bazı insanlar burada kablo, bakır gibi şeyleri toplayarak hazine avcılığı yapıyor. Siz de yapıyor musunuz?
Bak vallahi loot yapıyorlar.
Ben sarhoş turistlerin arkalarında bıraktıklarını topluyorum. Louis Vuitton'a gidip bir tişörte 3000 dolar veriyorlar. Sonra bir slot makinesinde 100 dolar kazanınca heyecanla zıplıyor ve eşyalarını orada unutup kazançlarını bozdurmaya gidiyorlar. Ancak 2 gün sonra o tişörte para verdiklerini hatırlıyorlar. Çünkü daha gündüz vakti kafayı bulmuş oluyorlar. Zaten buraya gelirken günde 10 bin dolar harcamayı planlayarak geliyorlar.
İnsanların makinelerde binlerce dolar kaybetmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi sence
Efendim.
şey var mıdır? Mesela başkasının loot'una saygı. Mesela buradan geçerken burası sonuçta birisinin ya.
E vardır herhalde.
Onlara dokunmayayım ya.
Dışarı dışarı çıkıyorlar çünkü.
Başka bir
Dışarıda bir şeyler yapıyorlar. Geri geliyorlar. Neticede ev gibi Bakıyorlar da yani. Kendi aralarında bir hırsızlık yaptıklarını çok zannetmiyorum yani.
Değil mi?
I'm Frank diye geziyorlardı.
Amerika'nın olayı bu. Yozlaşma, aşırılık ve gününü gün etme. İnsanlar bu yüzden tatile buraya geliyor.
Karanlıkta karşımızda Beverly belirdi. Ne kadar zamandır burada yaşıyorsunuz?
Yaklaşık 8-9 yıl oldu.
Yağmur yağdığında tüneller nasıl oluyor?
Korkunç. Gerçekten çok ürkütücü. İki kez yakalandım ve birinde gerçekten buradan sağ çıkamayacağımı düşündüm.
Aa, oha.
Peki Las Vegas hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi göstermek için yapılmış. Sanki bir duvar kağıdı gibi. O büyük kasinolar kaybedenler olduğu için varlar.
Tünelde zaman zaman yerinizi değiştiriyor musunuz yoksa hep aynı noktada mısınız?
Kesinlikle arada değiştiririm.
Tünellerde sizi en çok zorlayan şey nedir? Yıllarca biriktirdiği hayal kırıklığını tek bir kelimeye sığdırdı.
Ah, insanlar.
Bu kadar derinlere ilerlemiş olmamıza rağmen hala her yer eşya dolu. Bazıları alışveriş arabalarıyla, bazıları da sel sularıyla getirilmiş. 20 dakika yürüdükten sonra duvarda şekilden şekle bürünen bir insan silüetiyle karşılaştık.
Ateş etmeyin. Kötü bir niyetimiz yok.
Tünelde devam
Oğlum tembih don't shoot falan diyorlar lan.
Abi işte şey Ark Raiders.
Harbiden.
Evet ya harbiden şimdi.
Ark Raiders yani.
etmeden önce MyHeritage DNA kiti sayesinde kökenlerimi nasıl keşfettiğimi paylaşmak istiyorum. Türk Orta DNA en özel orantılı resim 1020 için geri dönüyoruz.
Onu bir dakika.
Şu çöplere bak.
Selam. Nasıl
Saat kaç gibi başlıyoruz Büyük Beşli'ye? Bu video bittikten hemen sonra dostlar.
gidiyor?
Önce ona erzak verdik. Sonrasında bizi çadırına davet etti. Uyuduğu yer burası. Kıyafetlerini buraya koymuş. Bu da hem yemek yediği hem de çalıştığı masa.
6 yıl önce Vegas'a geldim. 2018'de annemi ve babamı kaybettim. 2 yıldır buradayım. Belki daha bile fazladır.
Yiyeceği ve suyu nereden buluyorsun?
Hemen köşedeki yangın musluğunu açıyorum. Mecbursam, gerçekten başka çarem kalmadıysa yiyecek de çalıyorum.
Peki tünelde nasıl güvenliği sağlıyorsun?
Devamlı arkamı kolluyorum.
Alnında bir iz görüyorum. Ne oldu oraya?
Kafama kalasla vurdular. Alnıma 11 dikiş atıldı.
Burada mı?
Evet.
Peki neden?
Bisiklet yüzünden. Burada yaşayanlar için bisiklet çok önemli bir şey. Hepimizin ihtiyacı oluyor.
Burada hiçbirinin hayatını kaybettiği bir ana şahit oldun mu?
Ne yazık ki evet. Bir keresinde biri tünele indi. Ardından iki el silah sesi duydum. Önümdeki adamı sırtından ve boynundan vurmuştu. Vurulan kişi beyaz bir tişörtte karşımda duruyorken bir anda tişörtü kırmızıya dönmeye başladı. Ateş eden kişi de abisiydi.
Tünellerde yani karanlıkta yaşamanın psikolojik yükü ağır olmalı.
İnsanlar burada griye dönüyor. Dışarıda hiç gün ışığı görmemiş ve asla görmeyecek insanlar var.
Gerçekten mi?
Evet, ben daha önce böyle bir şey görmedim. Geceleri çadırımın dışında birilerinin yürüdüğünü duyuyorum. Çoğu zaman dışarı çıkıp kontrol ediyorum ama kimse olmuyor. Burada karşına kimin çıkacağını asla bilemezsin.
Bu karanlıklarda çoğu kimliklerini kaybediyor ve bir daha asla bulamıyor. Kimlikleri olmadığı için bir işe başvuramıyor, bir ev kiralayamıyor veya sosyal hizmetlere erişemiyorlar. Çünkü resmi olarak sisteme göre bir varlıkları yok.
Tek sorun bu değil. Bugün hepsine kimliklerini versem yarın yine burada olurlar. Birçok başka etken var buradan çıkmalarını engelleyen. Travmalar, psikolojik problemler, bunların hepsini beraber ele alıp çözmek gerekiyor. Yaklaşık 2-3 yıl sokakta yaşadım. Bir gece yolda yürürken tanıdığım 3 kişiyi kılıçla dövüşürken gördüm. Çın çın sesler geliyordu, yerler kan olmuştu. Fakat tuhaf olan bunun benim için hiç şaşırtıcı olmamasıydı. Burada başına gelen de bu. Travmatize olup zamanla her şeye duyarsızlaşıyorsun.
Phil eskiden
Kılıç savaşı. 3 kişi. 3 kişiyi mesela sokakta yürürken kılıçla savaşırken görsem herhalde derim ki delirdim ya. Başka bir ihtimali yok.
havuzlu bir evde yaşıyordu. Ancak emekli olduktan sonra hayat yavaşça onu yer altına çekti.
Polis telsizleri ve diğer cihazlar burada çalışmaz.
İnanılmaz.
Bu da insanları burada yaşamak için cezbediyor.
Ne zamandan beri bu tünellerdesiniz?
8-10 yıldır.
Burada başına gelmiş en kötü olay nedir?
Burada yaşanan sellerden birine yakalanmak. Çünkü suyun yüksekliği yaklaşık 10 dakika içinde 2,5 metreye kadar çıkıyor. Su geldiğini haber veren bir uyarı sistemimiz yok. Sadece suyun sesini duyabiliyoruz. Eskiden tünellerde akıntı daima galip gelir yazan tabelalar olurdu. Ki bu çok doğru. Burada bir sürü insan feci şekilde can verdi. Diğer en zor şey yıllar boyunca topladığın eşyaları bir anda kaybetmek.
Bu röportajdan sadece birkaç hafta sonra Phil hayatını kaybetti.
Aa.
Tünelde ilerlerken tavanda oluşmuş küçük mineral sarkıtları dikkatimizi çekiyor.
Tavandan su sızıyor demek ki. Zamanla sudaki kalsiyum burada birikmiş.
Yağmurun tekrar tekrar
Nedenini de söyleseydi. Sel falan mı oldu acaba yine?
bu tünellere ulaştığını bu izlerden anlayabiliyoruz. Sel kim bilir kaç kez evlerini yıktı ve hayatlarına mal oldu. Yolumuza devam ediyoruz. Tam bu noktada bir anıt var.
Birisi hayatını kaybetmiş.
Kalp yapılmış, güller bırakılmış. Sel bastığında insanların kaçmak için 15 dakikaları oluyor. Tabi önce akıntı ya da oluşan enkaz onları içeride hapsetmezse. Bu tünel su birikintileriyle dolu ve içeride devamlı bir esinti var. Olamaz. Yine suya giriyoruz. Zemin lağım suyu, çöp ve insan atıklarının karışımıyla kaplı. Ve şimdi hepsi ayakkabımdan içeri sızıyor. Nereye baksam
O his çok kötü bir his. Keşke söylemeseydin ya. Ben de dedim ki hani içimden tam onu düşünüp diyordum ki Ruhi herhalde buralara böyle çok böyle sızdırmaz falan ayakkabılarla gidiyordur falan.
çöp ve ölü hayvan görüyorum.
Islak çorap.
Öyle.
Ölü bir fare.
Bu kumarhaneden mi gelmiş?
Evet. Aman tanrım.
Ayaklarımız sırılsıklam, çekimi bu şartlarda yapıyoruz. Rob'un 10 yıldan uzun süredir burada yaşayan arkadaşını bulmak için sonu yokmuş gibi olan bu tünelde durmaksızın yürüyoruz.
Kimse var mı?
Bu arada 10 yıl burada maşallah.
Küf tutmuş gri duvarlar bir anda
Efendim?
Yani 10 yıl burada hayatta kalmak helal olsun ya.
Evet. Büyük challenge.
Renklenmeye başladı.
Gerçekten büyük challenge.
Ve sonra kendimizi adeta yer altındaki bir sanat stüdyosunun içinde bulduk. Burada biri kendi sanat galerisini kurmuş.
Aa.
Ne yazık ki yağmur yağdığında geriye hiçbiri kalmayacak. Jay tüneline atılmış eşyaları biriktirerek döşemiş. Bebek arabası, çantalar, oyuncaklar gibi rastgele eşyalar var. Ama her şey şaşırtıcı derecede düzenli.
Bu Las Vegas çöl değil mi ya? Sel olacak kadar yağmur nasıl yağıyor buraya? Herhalde senede bir ay falan böyle bir şey oluyordur.
Adım Jay, yer altındaki sel tünellerinde yaşıyorum. Yaklaşık 8-9 yıldır buradayım. Las Vegas'a taşındığım gün bütün valizlerim çalındı. Kimliğim dahil her şey gitti. Cebimdeki 27 dolardan başka hiçbir şeyim yoktu. Aslında hiçbir yer tam anlamıyla güvenli değil. Burada da diğer evsizler ya da polis tarafından soyulabiliyorsun.
Burası Jay için her günün
Ha, zemin suyu emmediği için en ufak yağmurda sel oluyor.
Polis tarafından mı soyulabiliyorsun?
Anladım. Öyle çılgın bir yağmur yağmıyor da zemine geçmediği için ufak yağmur bile sıkıntı.
başladığı ve bittiği yer. Polis bu tünellere gelirse ne olur?
Hapse gireriz.
Ne?
Mülke izinsiz girmekten.
Burası kimin mülkü?
Devletin mülkü çünkü burası sel bölgesi. Herhangi bir bahaneyle bizi hapse atıyorlar.
Onlar istenmeyenler. Devlet bu bireyleri kamu alanlarından men ederken insanlar onları potansiyel suçlu olarak görüyor. Jay ise insanların ön yargılarıyla yaşamaktan yorulmuş. Hayatta kalmak için zamanla çözümler geliştirmiş.
Burada doğru düzgün yiyecek ve su yok. Arka tarafta su var ama kirli. Genelde insanlar çöpe ne atarsa onu yiyor. Burada gördüğün her şeyi çöpte buldum.
Burada nasıl duş alıyorsunuz?
20 litrelik bir kova suyla işimi görüyorum.
Sakıncası yoksa gözüne ne olduğunu anlatır mısın?
Tabancayla ateş edildi. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Bu tünellerde başına gelmiş en kötü olay nedir?
Doğaüstü varlıkların olması. Devamlı beni takip ediyorlar. Kötü
Başkan, bak videonun son 3 dakikası.
Abi adamın
Nereden çıktı bu muhabbet?
ruhlar görüyorum.
Ne korkunç değildir.
Eşyaları hareket ettiriyorlar. Bazen yok ediyorlar. Mesela yatağımda uzanırken yatağı hareket ettiriyorlar. Başkalarının sesini taklit edip tünelin dışından bana sesleniyorlar. İnanmazsan arkaya git. 15 dakika boyunca el feneri olmadan dur.
Tam olarak ne gördün?
Boyu yaklaşık 2 metre. Kolları ve bacakları yok. Adeta süzülerek hareket ediyor. Sivri burunlu. Ortam tamamen karanlıksa onu çok net görebiliyorsun. Siyahtan bile daha siyah. Sıcaklığı düşüren de o.
Peki gelecekle ilgili planların ne? 10 yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Mezarda bilmiyorum. Evsizlik çok ani. Çoğu insan için 2 ay işsiz kalmaya bakar.
Her tünelin kendine has bir kimliği var. İçinde yaşayana göre şekilleniyor. Burada çok fazla iğne var.
Ah, ah, iğrenç. Burada hayat nasıl?
Bu hayat değil.
Ailenle herhangi bir iletişimin var mı?
Kısmen.
Mevcut durumun hakkında ne düşünüyorlar?
Sormuyorlar.
Bu tünellerde yaşamadan önce ne yapıyordun?
Buraya düşmeden önce bir aile babasıydım. İki oğlum, bir kızım var. Hala dışarıda yaşıyorlar. Oğlum geçen ay 17 yaşına girdi.
Onları en son ne zaman gördün?
10 yıl önce.
Bu tünellerde gördüğün en kötü olay neydi?
Tam şu an olduğumuz yerde dün gece biri can verdi.
Geçen gece mi?
Dün gece.
Peki nasıl oldu?
Aşırı dozdan. Hayat çok değerli. Ve kısa.
Amerika'da neredeyse 10 kişiden 7'si maaştan maaşa yaşayıp ay sonunu zor getiriyor. Birçoğu için beklenmedik tek bir olay maddi dengelerini
Sırf kimliklerini kaybettiler diye mi buraya düşüyorlar yani? Benim yanlış anlayış desem. <laughs> Yok kral, öyle değil yani. Hani onun etkisi hani sosyal hizmetlerden faydalanamamalarıyla, devlet bazında vatandaş olarak var olmamalarıyla alakalı da hikaye o değil tabii.
kaybetmeleriyle sonuçlanıyor. İnanılmaz. Az önce tünellerdeydik. Meşhur Caesars Palace Oteli'ni o tarafta görüyorsunuz. Bu bir drama. Eğer bu tünellerin içindeki insanlara umut olmak isterseniz Shine a Light Vakfı'na bağışta bulunabilirsiniz. Bu tarz belgesellerin devamı için YouTube kanalımıza şimdi abone olmayı unutmayın. Bu videoya sponsor oldukları için MyHeritage'e teşekkürler. Açıklamadaki linke tıklayarak ya da QR kodunu okutarak DNA kiti, ücretsiz kargo ve 30 gün ücretsiz deneme içeren tam DNA paketine ulaşabilir ve Ruhi 25 kodunu kullanarak sadece 25 dolar, euro ya da sterline satın alabilirsiniz. DNA kitleri uluslararası gönderime açık ancak Türkiye, Brezilya ve Fransa hariç. Yine de herkes MyHeritage'e kayıt olup 14 günlük ücretsiz deneme başlatarak aile ağacını oluşturabilir ve aile geçmişi hakkında pek çok şey keşfedebilir. Sıradaki belgeselde görüşmek üzere. Ben Ruhi Çenet.
Teşekkürler sevgili Ruhi.
Sağlamdı bu.
Valla çok sık video gelmiyor ama işin de zor. Özlüyoruz izlemeyi. Geldikçe de izliyoruz. Eyvallah. Peki. Videonun keyfini güzelce çıkardık değil mi? Keyifli videoydu bence de. O zaman şimdi ne zamanı? Aşağıdaki kısımdan like butonuna basma. Aynı zamanda da abone değilsen mutlaka abone olma zamanı. Videolardan zamanında haberdar olmak istiyorsan da o küçük çanı açmayı unutma. Seviliyorsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.